Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Birinci saat basit makineler konusuna kısa bir giriş yapmıştık. İkinci saat konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve ne diyeceğiz arkadaşlar? Çıkrık diyeceğiz. Evet, çıkrık günlük hayatımızda kullanımını çok görmüşsünüzdür. Çıkrıktaki olayımız şudur arkadaşlar. Çıkrıkla ilgili karşımıza iki türlü soru kalıbı gelebilir. Birincisi arkadaşlar, birinci soru kalıbı F ile P arasındaki ilişkiyle alakalı soru gelebilir. İkinci de arkadaşlar yükün yükselmesiyle alakalı soru gelebilir. Yükselme ya da yer değiştirme diyelim. Yükselme ile alakalı soru gelebilir. Birinci olayımız arkadaşlar F ile P arasındaki ilişki şu şekilde bulacağız. Torku düşüneceğiz arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir çıkrık düzeneğimiz var. Bunun açık şekli böyledir. İkisinin arasında bir fark yok. Bakın şekli buraya bir daha alalım. Şeklimiz bu olsun. Şuradan bir tane P ağırlığı var. Şuradan bir tane kuvvet kolu var. Bir de kuvvetimiz olsun. Aşağı doğru şurada kuvvetimiz olsun. Şuraya da bir tane yük bağlayalım arkadaşlar. Evet. Diyeceğiz ki şu ağırlığa P dersem, kuvveti de F dersem arkadaşlar, şu çıkrık kolunun silindirin uzunluğuna R, küçük R, çıkrık kolunun uzunluğuna da büyük R diyelim. Bu şekilde arkadaşlar diğer şeklin arasında hiçbir fark yok. Sadece bakılma yerine göre değişir. Aynı şekildir arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Ne yapacağız? Şuraya O noktası dersek O noktasına göre tork alacağım. Bakın şuraya göre tork alırsam amacım ne arkadaşlar? Bakın amacım kuyudan sanki su çekiyormuş gibi düşünün. Kuyudan suyu çekerken ne yapacağım? Buradan kuvvet kolundan kuvvet uygulayacağım. Buradaki ne olacak? Kovadaki su da yukarı doğru ne yapacak arkadaşlar? Yükselecek. O zaman şuraya göre tork alırsam P çarpı R ne diyeceğim? F çarpı büyük R. Bunu şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Fransa, Paris. Fransa büyük, Paris küçük ona göre. Fransa, Paris. Niye büyük küçük diyorum? Büyük R ile küçük R'yi karıştırmayasınız diye arkadaşlar. Burası çıkrık kolunun uzunluğudur. Kol uzunluğu. R de arkadaşlar burada nedir? Silindirin yarıçapı. Silindir yarıçapı. R de nedir arkadaşlar? Çıkrık kolunun, yani bizim uyguladığımız kuvvetin uzunluğu arkadaşlar.
Çıkrık kolunu ne diyeceğiz? Uzunluğu diyeceğiz. Birinci kalıbımız neydi? Kuvvetle yük arasındaki ilişkiydi arkadaşlar. İkinci kalıbımız, bakın şuradaki şekle aşağıdan ben F kuvveti ile aşağı doğru çektiğimde ne olacak? Bu makara bakın bu tarafa doğru dönmeye başlayacak değil mi? Makara döndüğü zaman bu adam ne yapacak? Yükselecek. Pekala ne kadar yükselecek arkadaşlar? Şuradaki silindirin çevresi kadar yükselecek. Daha yeni görmüştük. Alınan yol neydi? Çevre çarpı dönme sayısıydı. Hangisini alacağım? Küçük R'yi büyük R'yi mi alacağım? Küçük R'yi alacağım. Niye? Çünkü arkadaşlar küçük R'ye bağlı olduğu için değil mi? Küçük silindirin yarıçapı alınır. 2 pi R çarpı N diyeceğim. Ne burada arkadaşlar? Tur sayısı. Şimdi buradaki yükselme miktarı H nelere bağlıdır? Yükselme miktarı nelere bağlıdır? Bantın içinde ne varsa arkadaşlar onlara bağlıdır. Yani neye bağlıdır? Küçük silindirin yarıçapına bağlıdır. Bir de neye bağlıdır? Dönme sayısına bağlıdır. Yani bunlara bağlıdır. Bunlara bağlıdır. Bunlar değiştiği müddetçe H ne yapar? Değişir. Pekala nelere bağlı değildir? Büyük R'yi değiştirsem, F'yi değiştirsem, P'yi değiştirsem arkadaşlar H değişir mi? H ne yapmaz? Değişmez. Demek ki H bunlara neymiş arkadaşlar? Bağlı değilmiş. Buna dikkat edin. Tekrar söyleyelim. Çıkrıkla ilgili iki tane kalıp sorumuz var. Birincisi F ile P arasındaki ilişki. Bakın ne yaptık? O noktasına göre tork aldık. P çarpı küçük R, F çarpı büyük R dedik. İkincisi ne dedik? Yükselme dedik. Yükselmeyi alırken buradan aşağı doğru çektiğimde ne oluyordu? Silindirin çevresine ip dolanıyordu ya da boşaltıyordu. O zaman 2 pi r çarpı n. Yani H neye bağlıydı? H arkadaşlar dönme sayısına ve küçük silindirin yarıçapına bağlı diyeceğiz. Umarım anlaşılmıştır. Zor değil. Birkaç tane soru çözüp pekiştirelim arkadaşlar. Evet, birinci sorumuza bakalım. Bakın bir sorumuz var. Ne demiş? Düşey kesiti verilen makara ağırlıklarının önemsiz olduğu kasnaklar eş merkezli olup O noktasından geçen mil etrafında serbestçe dönebiliyor. Sistem dengede olduğuna göre türdeş, bakın burasını yuvarlak için aldım, önemli. XE çubuğun ağırlığı kaç Newton? Niye yuvarlak için aldım? Çünkü arkadaşlar türdeş çubuğun ağırlık merkezi neresiydi? Tam orta noktası. O zaman ağırlık merkezini gösterirsem bakın aşağı doğru ağırlığını gösterdik. Ağırlığını da ne diyelim? Bilmiyorum. P dedim. Bakın arkadaşlar burada bir sistem var. Önce ne yapmam lazım? Burayı halletmem lazım. Bir önceki saate hatırlarsanız eğik düzlemde buna benzer bir soru çözmüştük. Birkaç tane sistem olduğu zaman ne yapıyorduk? Bir yerden başlıyorduk. Bakın şuradan başlayalım. Buraya T diyelim. Dedik ki çıkrıkta merkeze göre tork alınır. Yazarsam ne diyeceğim? 40 çarpı 40'ın buraya uzaklığı R.
T'nin buraya uzaklığı kaç? Bakın 2R değil mi arkadaşlar? Şu uzaklık 2R. T çarpı kaç diyeceğim? 2R. Bakın R'ler ne oldu? Sadeleşti. T buradan kaç geldi? 20 Newton geldi. T 20 Newton bulduk. Bakın burası T ise burası da T değil midir? Bu ikisinin toplamı artık öğrendik makaralardan. Burası kaç olacak? 2T. T zaten kaç bulmuştuk? 20. O zaman burası kaç gelecek? 40 Newton. Bakın şu noktaya göre arkadaşlar tork alırsam, tork konusunu anlatırken şunu söylemiştim. Hatırlarsanız tork konusu basın makinelerde kullanacağız, enerjide kullanacağız, kütle merkezinde kullanacağız. O yüzden bizim için çok önemli olan bir konudur. Evet, şu noktaya göre, buraya göre tork alırsam, şu noktaya göre tork alırsam, bakın düzgün türdeş dediği için şuraya bir birim, buraya bir birim alıyorum. Tam ortasında olduğu için. Evet, ne diyeceğim? 40 çarpı şu uzaklık kaç? 2 eşittir ne diyeceğim? P'yi bilmiyorum. P çarpı kaç diyeceğim arkadaşlar? Şu uzaklık 1 olacak. P buradan kaç gelir? 80 Newton gelir. Diyeceksiniz ki hocam P buraya dik olmadığı için niye bileşenden ayırmadık? Hatırlarsanız birbirine paralel olan kuvvetler de birbirine paralel, bakın şunlar birbirine paralel. Birbirine paralel olan kuvvetlerde açının bir önemi var mıydı? Açının bir önemi yok. O yüzden bileşenleri ayırmaya da gerek yok diyeceğiz. Evet, bir soru daha çözelim. Bu konuyla alakalı. Bunu çözmüştük. Evet, bu soruya bakalım. Ne demiş? Şekildeki düzenekte çıkrık kolu 12 defa. Bakın tur sayısını vermiş. Tur sayısı 12'ymiş. G ağırlıklı cisim şundan bahsetmiş. Konumdan 36 pi R yükselmektedir. Bunu buradan kuvvet uyguladığımızda ne oluyormuş? Bu yükseliyormuş. F kuvveti dengede olduğuna göre F bölü G oranı kaçtır? Bakın şuradaki yarıçapı bilmiyorum. R üssü diyeyim isterseniz. Şimdi F ile G arasında ilişkiyi bulmak için ne yapıyordum? Tork alıyordum. Bir yazayım. F çarpı 4R eşittir G çarpı R üssü. Şimdi G'nin F oranını ya da F'nin G oranını sormuş. R üssünü biliyor muyuz arkadaşlar? Şuradaki R üssünü biliyor muyuz? Hayır. Ne yapmamız lazım? Önce onu bulmamız lazım. Bakın bize neyi vermiş? Yükselmeyi vermiş. Evet. O zaman ne diyeceğim? 2pi çarpı yarıçapını bilmiyorum. R üssü çarpı dönme sayısı kaçmış? 12. H'ı kaç vermiş? 36 pi R.
2pi çarpı R üssü çarpı 12 diyeceğim. Bakın buradan pi'ler sadeleşti. 2'ler sadeleşti değil mi? Buradan ne geldi? Diğer tarafa attığımda, bunu diğer tarafa attığımda ne geliyor? Sanki 3 bölü 2 geliyor. Yarıçap kaçmış? 3R bölü 2'ymiş. Soru bitti. Artık bunu ne yapabilirim? Bakın burada yerine yazabilirim. Yerine yazıyorum. Beraberce yazalım. F çarpı kaç diyeceğim? 4R diyeceğim. G çarpı kaç diyeceğim? Bakın R üssü yerine 3R bölü 2 diyorum. R'ler sizlere ömür sadeleşti. Bunu diğer tarafa aldım. 8 tane F eşittir. Ne oldu? 3 tane G. Eşitliğin sağlanması için buna kaç değerini veririm? 3. 8 kere 3 24. Eşitliğin sağlanması için bu kaç oldu? 8. Neyi sormuş? F bölü G. F bölü G. F kaç arkadaşlar? F'yi kaç bulmuştuk? 3. G'yi kaç bulmuştuk? 8. O zaman cevabımız kaç oldu? 3 bölü 8 olarak bulundu diyeceğiz. Dikkat edin, iki soruyu bir arada vermiş. Hem kuvvetle yük arasındaki ilişki hem de neyi vermiş? Yükselmeyi vermiş. Bununla ilgili yorum çıksa dese ki yükselme aşağıdakilerden hangisine bağlıdır dese ne diyeceğim? Ne diyeceğim arkadaşlar? Yükselme şu adamın yükselme miktarı ya da alçalma miktarı şunun yarıçapına yani R üssüye bir de neye bağlıdır? Dönme sayısına. Neye bağlı değildi hatırlarsak? F'ye, 4R'ye bir de G'ye bağlı değil. Bu F 4R neyi etkiler ya da G'yi neyi etkiler arkadaşlar? Yükselmeyi etkilemediğine göre acaba neyi etkiliyordur? Şunu etkiliyor diyebiliriz değil mi? Cismin daha kolay ya da daha zor yukarı çıkması için ya da alçalması için bunları ne yapar arkadaşlar? Etkileyebilir diyeceğiz. Evet, konumuza devam edelim. Şimdi vida diyelim arkadaşlar. Çıkrık konusunda ne görmüştük? Demiştik ki çıkrıkta iki türlü soru kalıbı vardı. Neydi bunlar arkadaşlar? Birincisi kuvvet yük arasındaki ilişkiydi. Bir diğeri de yükselmeydi arkadaşlar. Bakın aynı mantık. Şimdi şu sistemi düşünürseniz ben buradan F kuvveti yardımıyla, bakın F kuvveti yardımıyla bu sistemi döndürdüğümde bakın şu şekilde ne yapacak? Bu vida, bakın arkadaşlar bu vida böyle şu şekilde döndüğünü düşünelim. Vidanın bu şekilde döndüğünü düşünelim. Bakın F kuvvetiyle böyle dönüyor. Bakın dönerken bu şekil ne bu şekil arkadaşlar? Çember değil mi? Bakın bir çember çizdi. O zaman F çarpı F bunu döndürüyormuş. Ne kadar yol aldı?
2 pi çarpı ne diyeceğim? B. Niye böyle dedim? Bakın bir çember çizdi aldığı çevresi 2 pi B diyeceğiz. Pekala, bunların bu vidanın zemine girmesini engelleyen bir kuvvet olması lazım. Bu kuvvete R diyeceğim. R çarpı ne olacak? A olacak. R dediğim şey yüzeyin direnç kuvveti. Direnç kuvveti. Yani vidanın zemine girmesini engellemeye çalışan kuvvet arkadaşlar. A dediğimiz şey vida adımı. Vida adımı. Aslında şu. Bakın şunun bir vida olduğunu düşünürseniz iki vida arasında dişler var değil mi? Dişler var. Dişler arasındaki mesafe, iki dişler arasındaki mesafe biz ne diyoruz? Vida adımı diyoruz. B burada nedir? Bakın kol uzunluğu değil mi? Kol uzunluğu. Başka F'nin zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Kuvvet olduğunu biliyorsunuz. Birinci kalıbımız demek ki neymiş? Kuvvetle R arasındaki ilişkiymiş. Birincisi bu. İkincisi arkadaşlar dedik ki ben buradan kuvvet uyguladığımda vida ne yapıyor? Aşağı doğru iniyor. Yani zeminden aşağı doğru inecek. Değil mi? Ya da ne olacak? Yukarı doğru çıkacak. O zaman vidanın aldığı yola zeminde gömülme miktarına H dersem o zaman H eşittir ne diyeceğim? N çarpı A diyeceğim. Mesela şöyle düşünün. Vida adımının buranın 1 milimetre olduğunu düşünelim. 1 milimetre olduğunu düşünelim. Ben bu vidayı bir defa döndürürsem ne olacak? Şu zeminde arkadaşlar 1 milimetre girecek ya da çıkacak. Eğer ben bunu iki defa döndürürsem ne olacak? O zaman vida adımın 1 olduğu için 2 milimetre girecek ya da alçalacak. O zaman şunu söyleyebiliriz. Alınan yol dönme sayısıyla vida adımının çarpımına eşittir. Bu A dediğim şey neydi? Vida adımı N tur sayısı. H nedir? Vidanın ilerleme miktarı. O zaman ilerleme miktarı neye bağlı? Bakın ilerleme miktarının içinde ne var? N ve A var. İlerleme miktarı neye bağlıymış o zaman? Kuvvete bağlı mı? Hayır. Kol uzunluğuna bağlı mı? Hayır. R'ye bağlı mı? Hayır. Sadece bakın bantın içinde olanlara bağlıdır. Dönme sayısına ve vida adımına bağlıdır. Neye bağlı değildir? Bunlara bağlıdır diyeceğiz. H ne diyeceğiz? N ve A'ya bağlı. Neye bağlı değildir arkadaşlar? Şuraya yazalım. F'ye, başka B'ye, başka R'ye bağlı değildir. Pekala bunlar ne etkiler? Çıkrık örneğinde olduğu gibi vidanın zemine daha kolay girmesini ya da daha zor girmesini sağlar. Mesela burada R'yi artırırsam ne olur? Vida zeminde daha zor ilerler diyebileceğiz arkadaşlar.
Bununla ilgili soru çözelim ve konuyu pekiştirelim. Bakın burada bir sorumuz var. Ne demiş? Vida adımları A ve 3A olan K ve L vidaları NK ve NL kez dönüyor. Vidaların aldıkları yollar eşit olduğuna göre NK bölü NL oranı kaçtır demiş. Vidanın aldığı yol neydi? N çarpı A'ydı değil mi arkadaş? Sadece buna bağlıydı. F'ye, B'ye, R'ye bağlı değil. Dönme sayısına ve buna bağlı. Bakın aldıkları yollar eşit vermiş. O zaman K'nın aldığı yolu yazıyorum. Dönme sayısını bilmiyorum. Vida adımı kaçmış? A'ymış. Diğerinin de aldığı neymiş? NL çarpı kaçmış? 3A'ymış. Bunları birbirine eşitlersem NK çarpı ne diyeceğim? 1A NL çarpı 3A hop hop sadeleşti. Bakın eşitliği sağlanması için burayı 1 verirsem burası 3 olacak. NK bölü NL oranı kaç gelir? 3 gelir diyeceğiz. Görüldüğü gibi arkadaşlar vida da zor bir olay değil. Bize hangisini sormuş ona ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz gerekiyor diyeceğim. İsterseniz bir tane daha soru çözelim. Daha da pekiştirelim. Vida ile ilgili bir tane daha soru çözelim arkadaşlar. Bakın bir sorumuz daha var. Ne demiş? 20 Newton'luk kuvvet uygulanmış. F eşittir 20 dedim. 20 Newton. Direnç kuvveti. Direnç dediğimiz şey neydi? Şuradaki R değil mi arkadaşlar? O zaman R dediğim şey 5 Newton'muş. R bölü A. Burada biz bunu ne almıştık? Hatırlarsanız B almıştık. Adam burada ne vermiş? R vermiş. Fark eden bir şey olmayacak sanırsam. Bakın ne diyeceğim? H eşittir N çarpı A'yı kullanacak mıyım? Hayır hocam. Çünkü ilerlemeyi sormamış. O zaman diğerini kullanacağım. F çarpı 2 pi B. B yerine yazacağım. R yazacağım. Eşittir. Ne diyeceğim? Büyük R çarpı A diyeceğim. Bakın pi yerine 3 almış. F çarpı 2 çarpı 3. R'yi bilmiyorum. Hatta F yerine kaç yazacağım? F yerine de arkadaşlar 20 yazdım. Bunu 20 vermiş. Eşittir diyorum. R'yi kaç vermiş? 5 vermiş. Çarpı A diyeceğim. Bakın işlemleri yaparsam bunlar hop hop sadeleşti. Buradan 4 kaldı. 4 çarpı 2 kaç oldu? Arkadaşlar 4 kere 2 8. 8 çarpı 3 24. 24 R eşittir 1A. Eşitliğin sağlanması için ben buna 1 değerini verirsem bu kaç olur? 24 olur. Neyi sormuş? R bölü A. R'yi 1 yazdım.
A'yı 24 buldum. Cevabım kaç geldi? 1 bölü 24 geldi diyeceğim. Cevabım D seçeneği olur diyeceğiz. Demek ki yükselmeyi sormadığı için bunu kullanmadım. Neyi kullandım? Diğer bağıntıyı kullandım diyeceğim arkadaşlar. Görüldüğü gibi vida da arkadaşlar gayet basit. Sadece yapmanız gereken şey nedir? Biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Son konu başlığımız kasnaklar ve dişler. Son konu başlığımız kasnaklar ve dişler. Kasnaklar ve dişleri ikiye ayıracağız. Birincisi eş merkezli kasnaklar ya da dişler. İkisi de aynı mantık arkadaşlar. Dişli olması ya da kasnak olması bir şeyi değiştirmiyor. Şimdi bunların merkezleri aynıysa bakın bunun dönme sayısı N1, N2, bunun dönme sayısı N1 diyelim. Bunlar ne olacak? Merkezleri aynı olduğu için arkadaşlar ne diyeceğiz? Dönme sayıları eşittir. N1 eşittir N2. N dediğimiz şey neydi? Tur sayısı. Tur sayıları aynıymış. Tur sayısı eşit diyeceğiz. Ve ne olacak? Bakın dönme yönleri de aynı olacak. Bunu başka yerde nerede görmüştük? Hatırlayın, çember harekette görmüştük. Bakın bu tam bir çember çizdiğinde diğeri tam bir çemberin tamamını çiziyor. Yani bunu açısal hızına omega 2 dersem, bunu açısal hızına omega 1 dersem, bakın ne oldu? Bu tam bir 360 derece döndüğünde içindeki, dışındaki de 360 derece dönüyor. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Omega 1 eşittir omega 2. Omega dediğimiz şey neydi? Açısal hız. Pekala, açısal hızı bulduk. Çizgisel hızdan da bahsedelim. Bakın bunların dönme sayısı aynı. Ama dışındaki adamın R'si daha büyük olduğu için, yarıçapı daha büyük olduğu için bir saniyede ne yapacak? Daha fazla yol alacak. O zaman dıştakinin hızı daha büyük olur. O zaman ne diyeceğim? Bunun dıştakinin çevresi daha büyük olduğu için V2 büyüktür. Ne diyeceğim? V1 diyeceğim. Buna arkadaşlar dikkat edelim. Bunların aynısını aslında nerede kullanıyorduk arkadaşlar? Çembersel harekette ne yapıyorduk? Kullanıyorduk diyeceğiz. Evet. Bu birincisi neydi? Aynı merkezli kasnaklar ve dişlilerdi. Şimdi farklı merkezli kasnaklar ve dişlileri görelim arkadaşlar. Buradaki olayımız şudur arkadaşlar. Zaten günlük hayatımızda bunu çok kullanıyoruz. Arabaların tekeri, kamyonların tekeri, traktörün tekeri gibi bunları günlük hayatımızda çok kullanıyoruz. Önce bakalım bunların dönme yönleri bulalım. İplerin bağlanma yönüne dikkat edin arkadaşlar. İpler bu şekilde bağlandığı için bu adam bu tarafa doğru dönerse diğeri ne yapacak? Ters yönü dönecek. Bakın bu bu tarafa doğru dönerse diğeri ne yapacak? İp düzgün bağlandığı için aynı dönecek. Bu kasnak dişli de fark eden bir şey yok. Ne olacak? Bakın şu birinci dişlimiz olsun. Şu ikinci dişlimiz olsun.
Bunun yarıçapına R1, bunun yarıçapına R2 diyelim. Bakın bu bu tarafa doğru dönerse diğeri ne yapacak? Tersi yönüne dönecek. Bakın arkadaşlar bunun, bunun ve bunun üçünün de bağıntısı aynıdır. Nedir? Dönme sayısı yarıçapla ters orantılıdır. Dönme sayısı yarıçapla ters orantılı. Yani yarıçap büyüdükçe dönme sayısı ne olacak? Küçük olacak. Mesela şöyle düşünün. Bir traktörün büyük tekeriyle bir otomobilin küçük tekeri aynı mesafeye gittiğinde ne olacak? Traktörün tekerinin yarıçapı daha büyük olduğu için ne olacak arkadaşlar? Daha az döner diyeceğiz. Şunu da söyleyelim. Çizgisel hızdan bahsedelim. Belki karşımıza gelebilir arkadaşlar. Bunun çizgisel hızına V1, bunun çizgisel hızına V2 dersek arkadaşlar, unutmayın şunu, şunu asla unutmayın. Birbirine değen dişilerin ya da kasnakların bakın çizgisel hızlar eşittir. Üçü içinde bunun, bunun, bunun üçü içinde aynı şeyi yazacağım. Bunların neleri aynıdır? Çizgisel hızları aynıdır diyeceğim. Aman dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Devam edelim soru çözerek. Bakalım. Önce basit bir soruyla pekiştirelim. Şekildeki sistemde K kasnağı ok yönünde bir dönme yaparsa L kasnağı hangi yönde kaç dönme yapar demiş. Bakın önce dönme yönüne bakalım. K böyle dönecek. İp düzgün bağlanmış. Aynı yöne döner. Aynı yöne döner. Bakın ters bağlanmış. Ne yapacak? Ters yöne dönecek. Şimdi gel gelelim dönme sayısına. K hangisine bağlanmış? R'ye mi 2R'ye mi? Bakın şuna X diyelim. Şuna ne diyelim? Y diyelim. K kasnağı X'e bağlanmış. O zaman yarıçapı 3R olan kaç tur döndü arkadaşlar? Bakın bir tur döndü. Yarıçapı 3R olan bir dönerse yarıçapı R olan kaç döner? X döner. Ters orantı olduğu için bu şekilde yazabiliriz. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Yarıçapla ters orantı olduğu için 3 katına indiği için X buradan ne oldu? 3 tur oldu. Bu 3 tur oldu arkadaşlar. Bakın bununla bu aynı merkezde olduğu için bu da ne olacak? 3 tur olacak. Bunu 3 tur bulmuştuk. Bakın bu 3 tur dönmüş. Yarıçapı kaç? 2R. Yarıçapı 2R olan 3 tur dönüyorsa yarıçapı 4R olan kaç tur döner? Bilmiyorum. Bakın ne oldu? 2 katına çıktı. Bu 2 katına çıkarsa bu ne olacak? Yarıya inecek. O zaman ne oldu arkadaşlar? 3 bölü 2 tur oldu. Hangi yönde gitmişti? Bakın 2 yönünde, 2 yönünde 3 bölü 2 tur dönmüş diyeceğiz. Son bir soru daha çözüp konumuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bu soru tipi de arkadaşlar sınavda çok çıkmış. Karşımıza yine gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Hemen hemen her testte görebilirsiniz.
Evet, ne demiş? Soruya bir bakalım. K ve L dişlisi vermiş. Yarıçaplar R ve 2R demiş. K dişlisi ok yönünde 1 bölü 4'te 1. Bakın önce dönme sayısına bak, dönme yönüne bakalım. K bu tarafa doğru dönüyorsa L ne yapacak? Ters yöne dönecek. L'nin dönme yönünü bulduk. Şimdi dönme sayısına bakalım. Dönme sayısı yarıçapla nasıl orantılıydı? Ters. K'nın yarıçapı R idi. Dönme sayısı kaçtı arkadaşlar? 1 bölü 4. L'nin yarıçapı kaç? 2R. Dönme sayısını bilmiyorum. Bakın R olan 1 bölü 4 dönerse 2R olan kaç döner? Ters orantılı olduğu için sakın 1 bölü 2 demeyin. Ters orantılı olduğu için ne diyeceğim? 1 bölü 8 diyeceğim. Demek ki L kaç dönmüş? 1 bölü 8 tur dönmüş. Önce K'ya bakıyorum. K'nın kaç tane bölmesi var? Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tanesinin, bakın 4 tanesinin kaç tanesi dönmüş? Bir tanesi. Sağ tarafa doğru bir bölme dönerse bu parça nereye gelecek? Bakın şu noktaya gelecek. Diğer parça onu takip edecek. O zaman K'nın şekli nasıl olur? Bakın buraya geldi. Diğeri de ne oldu? Bu şekilde oldu. Bu bizim K'mız. Gelelim L'ye. L 1 bölü 8. Bakın L'nin kaç parçası var? 1, 2, 3, 4. Ama 1 bölü 8. Benzetmek için şöyle yapacağım. Bakın. Pastayı bölmelere ayırırsam pasta bölme sayısını artırdım. Bakın kaç bölmesi oldu? Sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 bölmesi var. Artık buna uyumlu oldu. 8 bölmenin kaç tanesi dönecek? 1. Ne tarafa doğru? Dikkat edin. Sola doğru bir kere döndü. 8'de 1. 8 parçadan biri. Bakın o zaman bu parça nereye geldi? Buraya. Diğeri ne yapacak? Takip edecek. O zaman bu da ne oldu? Bu şekilde oldu. Bakın göstermeye çalışalım. Taramıştık. Bu buraya geldi. Diğeri de burada oldu. Bu da kim? L. O zaman cevabımız ne oldu? B seçeneği oldu. Evet arkadaşlar, basit makineler konumuz bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Fizikte kalın.